Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde önemli bir haberle birlikteyiz. İsrailli general karşımızda Türkiye var deyip yeni savaşın yerini işaret etti. İsrail emekli General Gershon Hoshen, Channel 7'ye verdiği röportajda Orta Doğu'da yeni güvenlik sürecini Kudüs Savaşı olarak tanımlayarak karşımızda Türkiye var, bu varoluşsal bir mücadele dedi. Hokan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kudüs konusunda kararlı duruşunun İsrail'in güvenlik hesaplarını değiştirdiğini belirtti. İsrailli emekli General Gershon Hoshen, İsrail merkezi Channel 7 televizyonuna verdiği röportajda Orta Doğu'da yeni bir güvenlik dönemine girildiğini belirterek bu süreci Kudüs Savaşı olarak tanımladı. Hokan, özellikle Türkiye'nin bölgedeki etkisine dikkat çekerek yeni bir savaşa, Kudüs Savaşı'na doğru ilerliyoruz. Karşımızda Türkiye var. Bu tehlikelerini fark etmemiz gereken varoluşsal bir savaş dedi. Türkiye'nin stratejik dengeyi etkilediğini söyleyen Hakohen, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Doğu Kudüs konusundaki kararlı tutumuna işaret ederek onlar için Şam aslında Kudüs'e giden bir basamak dedi. İsrailli generale göre Ankara'nın bölgedeki etkisi İsrail'in güvenlik stratejilerini doğrudan değiştiriyor. Hakohen, Türkiye'nin yalnızca Suriye'de değil, Kudüs ve Batı Şeria hattında da stratejik dengeyi etkilediğini savundu. Ankara'nın askeri ve diplomatik hamlelerinin bölgedeki oyun kurucu güç konumunu pekiştirdiğini belirtti. ABD'nin politikası Türkiye'yi güçlendirdi. Suriye'deki dengelere değinen ve dönemin ABD Başkanı Donald Trump'ın politikalarının Türkiye'nin bölgesel etkisini arttırdığını belirten Hakohen, Trump Suriye sahasını Erdoğan'a bırakıyor ve bu durum Ankara'nın bölgesel kontrolünü güçlendiriyor şeklinde konuştu. Hakohen'e göre ABD'nin bu yaklaşımı Türkiye'nin jeopolitik gücünü genişletirken İsrail açısından da güvenlik denklemini karmaşık hale getirdi. Düzenin merkezinde Kudüs var. Emekli General Orta Doğu'daki yeni jeopolitik denklemin merkezinde Kudüs'ün yer aldığını belirterek Türkiye'nin artık bu sürecin başrolünde olduğunu dile getirdi. Hakohen, Filistin devletinin kurulmasına yönelik uluslararası girişimlerin de İsrail açısından stratejik risk oluşturduğunu savundu. Bu bir güvenlik mücadelesi dedi. Batı Şeria'daki Yahudi yerleşimlerin artırılmasının sadece demokratik değil, güvenlik temelli bir adım olduğunu belirten Hakohen, bu bir nüfus politikası değil, bir varlık ve güvenlik mücadelesidir dedi. Yahudi yerleşimlerin hızla konut projeleri ve ekonomik teşviklerle güçlendirilmesi gerektiğini savunan general bu adımların Türkiye'nin bölgesel politik planlarına karşı stratejik derinlik yaratacağını ileri sürdü. Türkiye Akdeniz'de gücünü artırıyor dedi. Hakohen, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki askeri ve diplomatik varlığına da dikkat çekti. Türk donanmasının Mısır'la işbirliği içinde hareket ettiğini ve Libya'daki etkin bir deniz gücü kurduğunu söyleyen Hakohen, İsrail'in deniz güvenliği stratejilerini yeniden değerlendirilmesi gerektiğini belirterek, Türkiye'nin bölgedeki hamleleri akıllıca ve stratejik olarak hesaplanmış yöntemlerle yürütülüyor. Bu nedenle İsrail açısından tespiti zor. Savaşın tanımı net olursa hazırlık kolay olur. Belirsizlik ise müdahaleyi zorlaştırıyor dedi.
Ankara bölgesel ezberleri bozuyor. Uzmanlar Hakohen'in açıklamalarının Ankara'nın bölgedeki artan etkinliğin İsrail cephesindeki yarattığı endişe gözler önüne serdiğini belirtiyor. Türkiye'nin son yıllarda yürüttüğü aktif diplomasi ve askeri hamlelerin yalnızca Kudüs, Gazze değil Kudüs ekseninde de dengeleri değiştirdiğini değerlendiriyor. Hakohen'in Kudüs Savaşı çıkışı, Orta Doğu'da şekillenen yeni güç denkleminde Türkiye'nin rolünün artık görmezden gelinemeyeceğini bir kez daha ortaya koydu. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.